İncil tabu tarrakta, hak dinimiz Kur'an'da, hangi kitapta yazar insanlık son fidanda? İncil tabu tarrakta, hak dinimiz Kur'an'da, hangi kitapta yazar insanlık son fidanda? Nerede nerede insan hakları, talan olmuş yurtları, bitmiyor anaların feryatlı gözyaşları. Nerede nerede insan hakları, talan olmuş yurtları, bitmiyor anaların feryatlı gözyaşları. Nerede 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 insan hakları, duyun bu feryatları.